Merhabalar, Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi tarafından sunulan İngilizce derslerine hoş geldiniz. Bugün on üçüncü ünitedeyiz. Arkadaşım Sera ve ben İrem sizlerle iş hayatı hakkında bilgiler vereceğiz aslında size ve bu konuyla ilgili kelimelere ve gramer yapılarına bakacağız. Yeteneklerimizden bahsedeceğiz aslında. Okay.
Okay.
So who is this person? Do you know him? Do you have any idea?
I don't know him, but he mm. looks like maybe he builds buildings. Mm-hmm. He's got this hard hat and a measuring tape. Uh, so I think he can build buildings.
Okay, bir inşaat işçisi.
Yeah.
Let's read this short information and answer these two easy questions.
Okay, how about I read it and you answer the questions?
Yeah, I love it.
Okay. Uh, professional skills. I am a builder and I help build buildings. I can make walls, I can work on new homes or repair old homes. I can cut wood. I can also use many different kinds of tools. I can't drive a bulldozer yet, but I'm learning.
Okay. Şimdi bir inşaat işçisi kendi işinden bahsediyor bize. Duvarları ördüğünü, işte yeni evler yaptığını, eski evleri tamir ettiğinden bahsediyor. Bazı kereste ve tahtalar kestiğini, kestiğini söylüyor. Ayrıca aslında farklı araçlar kullanıyor. Şu anda bir buldozer süremiyor ama öğrenme aşamasında.
So, what are three of the skills that Deniz has, you know?
Deniz'in yapabildiği üç şeyi söyleyin. He can make walls.
Mm-hmm.
He can work on new homes.
Yep.
And he can cut wood.
Yes.
Okay.
And what can't Deniz do?
Deniz ne yapamıyor? He can't drive a bulldozer yet.
Can you drive a bulldozer?
No, not yet. <laughs> What about you?
No, not yet.
Okay. Şimdi burada fotoğraflarımız var. Bu fotoğraflara bakarak bu insanların neler yapıp neler yapamadığından bahsedeceğiz. Görüyoruz. So what can they do?
Well, this guy looks like he's drawing, so I'm going to say he can draw.
Okay. O çizebiliyor, çizim yapabiliyor.
Um, I think this guy can, can speak a lot of languages, but I don't see the Mexican flag, so I think he can't speak Spanish.
Oh. O İspanyolca konuşamıyor.
Geri kalan ifadeleri tamamlayabilirsiniz. Olumlu ya da olumsuz cümleler kurabilirsiniz burada. What is this can, can't? Can you give some information?
Yeah, so can and can't talks about abilities, things that you are able to do or not able to do, things you can and can't do. For example, I can speak English. I don't know Chinese. I can't speak Chinese.
Can you speak Turkish?
A little.
Okay. Şimdi Serra Hanım da bize anlattığı gibi can ve can't ifadelerini biz yapabildiğimiz ya da yapamadığımız eylemler için kullanıyoruz. Aslında İngilizce'deki en kolay konulardan birisi. Çünkü hiçbir değişiklik yapmanız gerekmiyor. Örneğin mesela burada yazdığımız cümlelerde de, özür dilerim, he can draw, çizebiliyor. Draw fiilini can'den sonra yazabiliyorsunuz. Negatifte de aslında sadece can't yazıyorsunuz. He can't speak Spanish. İspanyolca konuşamıyor. Fiilin orijinal halini hiç ek almamış haliyle kullanabiliyoruz. So, we have some jobs here.
We do have some jobs here.
Oh,
Let's see. So this is a doctor.
oh really?
What do we think a doctor can do?
He can help people.
He can help people.
And I don't think he can drive a bulldozer, so I will say he can't drive a bulldozer.
He can't drive a bulldozer.
Burada doktor insanlara yardım edebilir, buldozer süremez dedik. Üç tane daha mesleğimiz var. Hadi bunları da siz tamamlayın.
Okay. <clears throat>
Hmm, we have a dialogue here.
Mm-hmm. Okay.
So look at them. What are they talking about?
Um, well, they look, I think they work together.
Hmm.
Or maybe they're friends.
Maybe they look like they are in the office.
Yeah, maybe they're talking about an office.
Okay. So we have a listening here. Bir okumamız var. Önce okumamızı dinleyelim. Let's listen.
Okay.
Welcome to my new office.
Wow, it's beautiful, Melis. It's so modern and spacious, and your desk is amazing. I'm so jealous.
Yeah, I can imagine. Your office is kinda old, right?
Ugh, yes, it's old and dirty, and it's small too.
Not to brag, but my chair is super comfortable too.
Stop it. My boss is awful. He won't buy me a new chair, and my old one is so uncomfortable.
I'm sorry, but if it makes you feel better, the heater in here is terrible and my office is often cold.
Better than being too warm. I'm always too hot. At least you can wear a sweater. I can't turn off the heat in my office.
That sounds like a difficult office to work in, Sena.
Yeah, it is, but I'm looking for a new job. Hopefully, I can find one soon.
Evet, biraz zor bir dinleme olabilir ama e, aslında tekrar tekrar dinleyebilirsiniz eğer sizin için zor olduysa. Uh, can you help us to do two or three sentences?
Yeah, of course. So Melis said, "Welcome to my new office."
Office.
Her friend Sena says, "Wow, it's amazing. It's so big and spacious."
What is spacious, Sarah?
Spacious means it's very big, it's open, there's a lot of space.
Large. Hmm.
Yes.
Like space. Okay, thank you. So gördüğünüz gibi bu diyalogda aslında yeni ofisi hakkında konuşuyor iki arkadaş ve bilgiler veriyor. Kalan kısmı da lütfen siz tamamlayın. on üçüncü ünitede olduğumuz için bazı alıştırmaları size daha çok bırakmaya başladık artık burada. So burada aslında birazcık daha sıfatlar var. Sıfatların kullanımına değineceğiz. Can we just move to this activity down?
Yes.
Okay. Şimdi burada sıfatlarımız var. Sıfatların zıtlarını yazacağız. Let's do the opposites together.
Mm-hmm. Okay, so small, big.
Big.
Mm-hmm.
Küçük, büyük.
All right, cheap.
Expensive.
Yes.
Ucuz, pahalı.
Difficult.
Easy.
Mm-hmm.
Zor, kolay.
Poor.
Rich. Rich, rich.
Yes. Rich.
Fakir, zengin.
Uh, strong.
Weak. Güçlü, zayıf.
Awesome.
Awful.
Yes.
Okay. Harika, iğrenç.
Hot.
Cold.
Mm-hmm.
Sıcak, soğuk.
Full.
Empty.
Yes.
Evet, sıfatları yazdık ama tek başına neye refere ettiği, neden bahsettiği belli olmadığı için tek başına çok işimize yaramıyor aslında. Gelin bunları bir eşleştirelim. Acaba mesela küçük ne olabilir, pahalı ne olabilir? Bu ifadeleri yazalım. I can write it if it's okay.
Okay.
So, for example, seat
Seat. Well, I can have a big seat, an empty seat.
or empty. İster pozitif, ister yani istediğiniz karşılığını da yazabilirsiniz. Size bağlı. Big seat, small seat or sorry, empty. Boş koltuk. Boş yer demek aslında. Mm-hmm. What about, what is colleague? I don't know it.
A colleague is someone you work with.
İş arkadaşı demek. So, What is your colleague like?
Uh, my colleague is so strong.
Strong or maybe rich, maybe poor.
Yes. Could be rich, could be poor.
Evet, bu ifadeleri tamamlamak size kalmış. Yandaki sıfatları alın, buradaki e, kelimelerle tamamlayabilirsiniz. Plant, bitki demek, belki ihtiyacınız olabilir. Colleague, iş arkadaşı söyledik. And manager, müdür demek. I love this, I love this activity.
Yes.
So let's do it.
Okay.
Şimdi buradaki aktivitemizde ideal, hayalinizdeki sizin için olması gereken iş yerini anlatacağız birazcık.
Mm-hmm.
So for ideal workplace, workplace, bir location,
Work my like office or people?
office, people, everything.
Okay. My ideal workplace. Well, I love my job. Mm-hmm. My job is my ideal workplace.
Okay.
So I work in a classroom. Mm-hmm. My teachers that I work with are all very nice. They are so friendly and helpful. They're wonderful. My classroom is spacious and it's bright. My students are so smart.
Yeah, good for you.
<laughs> I'm so lucky.
You're so lucky. Sarah kısaca anlatalım. Hayalindeki, onun için ideal olan işten bahsetti. İdeal olan işte işte geniş sınıflar, akıllı öğrenciler ve kibar iş arkadaşları. For me, for example, ideal workplace, there is a coffee machine. For example, it's ideal for mm-hmm.
Yeah.
me and there are plants around. I love natural mm-hmm. things. Siz de burada tabii biz kendimizinkileri söyledik. İdeal olan iş yerinizi siz de yazabilirsiniz. Basit cümleler kullanabilirsiniz burada. Bakalım bir sonraki sayfamızda neler var? Hızlıca bir eşleştirme yapabiliriz aslında burada. Hmm, there are cool adjectives, I think.
Yeah.
So,
<clears throat> So let's look at some of these really cool ones.
evet.
So, for example, busy.
Busy, it means I have a lot of things to do.
Yeah.
So free, I'm looking for free, but maybe we don't have it here. I'm not busy, I'm free.
Mm, what about, do you know this word idle?
I don't know.
Idle is nothing to do.
Hmm.
You are you sitting around, not doing anything, relaxing, hanging out, watching T V.
Okay, idle, boş olmak, müsait olmak, boş gezmek gibi anlamlara sahip.
So what about this brave number nine?
Ooh, brave. I am not scared at all. I'm so brave.
Hmm, cesur demek. Like brave heart.
Yes. Mm-hmm.
So can we say, I'm looking for coward, but do we have it?
Yes, we certainly do.
Okay, korkak demek coward da. Kolayları, yani şimdiye kadar sıkla karşılaştıklarımızı yapmıyoruz tabii burada. What about this modern? I know modern, but what about the opposite?
The opposite is old-fashioned.
Hmm.
Mm-hmm.
So how can we explain to our friends old-fashioned, for example?
Well, think about the word fashion.
Hmm.
Clothing, say, if you think about the way people dressed, you have modern, new, or old-fashioned.
Hmm, eski moda aslında tam karşılığını kullanabiliriz modern için. Thank you so much.
Right.
You explained perfectly.
Oh.
I love it. Okay, let's do narrow. I see something cool here.
Yeah. Let's see.
So narrow, it means dar demek.
So
So what is the opposite of narrow?
the opposite of narrow is wide.
Oh, like widescreen T V. Yes, like large.
Yes. Mm-hmm.
Thank you so much. Lütfen kalanları sizler de tamamlayın.
Okay.
So, let's see. We can use these adjectives, can we, to describe this?
Oh, yeah, I think we can.
Mm.
So look at this beach.
Hmm.
What would we, what can we say about that beach?
Obviously, it's beautiful.
Obviously, it's beautiful.
Right.
I think it's wide, maybe?
Wide, exactly.
Mm-hmm.
Geniş ve güzel bir sahil var burada. I want to do this. It's a narrow street.
Ooh. Yes.
Uh, I'm sorry.
Here we go.
Thank you. A narrow street. Dar bir sokak. Okay. Thank you. Bakalım siz bu ifadelerle nasıl açıklamalar bulacaksınız. Oldukça özgürsünüz. İstediğiniz gibi siz nasıl tamamlamak istiyorsanız bunlarla ilgili açıklamalar yazın lütfen. Let's go.
All right.
Hmm. Şimdi can ve can't konusundan bahsetmiştik. Burada bazı hayvanlar var, resimleri var. Hızlıca yapalım bunları. Önce ne olduğunu söyleyelim, sonra ne yapabilir, ne yapamaz bunlara bakalım. So, what is this?
This is a rabbit.
Ah, I forgot the name. Bir tavşan.
Rabbit. What can a rabbit do?
Of course, jump.
Of course, a rabbit can jump.
Zıplayabilir.
Can a rabbit fly?
No, it cannot fly or swim.
No. Fly or swim.
Uçamaz, yüzemez. Oldukça basit bir kullanımı var. I want to do something about this fish.
Sure.
Yeah, what do you call this fish? Goldfish?
Yeah, that's a goldfish.
Akvaryum balıkları için kullanabiliriz bu goldfish ifadesini. Bu bir balık. It can, very original, I'm sorry about it. It can swim and it can't play the piano.
It can swim.
İstediğiniz kadar e,
It cannot play the piano.
cümle yazabilirsiniz. Ben piyano çalamadığını yazdım. Tabii esprili ya da gerçekçi cümleler yazabilirsiniz bu alıştırmada. Sizin orijinalliğinize bırakıyoruz. Yes.
All right, here we go. <clears throat>
Ya biz yani aslında hayvanlardan, insanlardan bahsettik, doktorlardan, mesleklerden bahsettik. Biraz da kendimizden bahsedelim. Let's talk about ourselves. Siz de kendinize göre tamamlayın.
Okay.
Burada ne yapabiliyorsunuz ya da yapamıyorsunuz. Can you ride a bike?
Yes, I can ride a bike.
Okay, just ride. Zaten yani rahat tamamlayabileceğiniz bir şey. Can ya da can't'la tamamlıyorsunuz. Can you do salsa dancing?
No, I can't do salsa dancing.
Mm, bad for you.
Can you?
No, obviously not. Okay.
Uh, can you run very fast?
No, I cannot run very fast or very slow. I cannot run.
Can you drive a car?
I can. I have a driving license. Yani hızlı koşabiliyor, koşamıyorum ama bir araba sürebiliyorum. Bir sonraki sayfaya bakalım.
Okay.
Evet, ünitenin sonuna yaklaşıyoruz. Şimdi arkadaşlarımızla konuşurken bazı şeyleri nasıl aktaracağız aslında? Hani duydum ki ya da bil bakalım ne oldu gibi İngilizce ifadelere bakalım. Ee, can you tell some of them and I will translate?
Yes. So when you talk to friends, when friends tell you things, there are some things we say. Um, so, for example, İrem, I heard that Ceren is getting married.
Really? No way.
Yeah. Yeah.
Okay, o dedi ki duyduğuma göre Ceren evleniyormuş dedi. Ben de inanamadım. Çünkü beklemiyordum Ceren'in evlenmesini.
Uh, İrem, not to brag, but I am getting a new car this week.
Oh really? How can you?
Yeah.
Like, okay. Övünmek gibi olmasın ama bir araba alacağım dedi Sarah.
Um, let's see. İrem, guess what?
Hmm.
I'm getting married tomorrow.
I can't believe it. <laughs> So as you see, bil bakalım dedi. Ben tabii bekledim. O da yarın evleneceğini söyledi. Bana da şok oldu. So, peki bu haftaki ödevimizi de verelim, sonra kapatalım dersi. Şimdi bu haftaki ödevimiz, yeteneklerimizden bahsettik ya, şunu yapabiliyorum, bunu yapamıyorum diye. Yani ilginç yeteneklerle ilgili sizden bir bilgi araştırması yapmanızı istiyoruz ve onunla ilgili şöyle kısa beş altı cümlelik bir paragraf yazmanızı rica ediyoruz. Bu yetenekler ne olabilir? İnsanların yapabildiği garip şeyler, işte mesela çok fazla dil konuşabilen, on tane dil konuşabilen birisi. Bunlarla ilgili bu olabilir. Siz hangi alanda ilgiliyseniz onunla ilgili bir ödev hazırlayın bize. Bugün bizle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Bye.
Bye.